Herkese selam. Bugün yepyeni bir Warband videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Warband serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere destansı bir Kıbrıs fethinin ardından e, burada kendimizi sağlama almaya çalışıyor idik. Şimdi şuradan bir öncelikle güç verip şuradan bir e, şunu arttıralım abi. H P'miz bir altmışa dayansın. Ondan sonra güçlü darbeyi de bir yükseltelim. Ve abi okçuluk, okçuluk gözünü seveyim. Şu okçulukta biraz daha ilerleyelim. Azıcık attığımızı vurabilelim ya. Değil mi? Ee, şimdi Kıbrıs'ı e, fethettik. Bunun ardından şimdi erzak tüccarına bir girelim. Ee, erzak tüccarından kesinlikle kendimize azıcık erzak almamız gerekiyor ki paramız var mı da alacağız. Güzel soru. Daha da güzel soru bu. Ee, şimdi şöyle e, işimize yarayacak olanları bir tutalım. Bak zırhlı savaş atı hemen kendine al. İnce Bizans zırhı bu e, gitsin. Tekeli muharebe baltaları falan iyi şeyler düşmüş ha. Vallahi iyi şeyler düşmüş. Şimdi şunları bir bırak. Ok mok. Bunlarla işimiz yok. Ondan sonra e, kundaklı yayları bırakabiliriz. E, yüz yüz seksen akçe ödenecek. O kadar paramız yok maalesef. E, yüz kırk böyle işe yaramayan e, şeylerden satabiliriz. Çifteli savaşçı baltası bak bunları kullanırız. E, şunlardan bir bırak. Tamam, bir de şunlardan yüz on dört akçe. Şu takkelerden de bırakmak istemiyorum takkeleri. Çünkü e, bunları bizim çocuklara verebiliriz abi. Bir tane çift elli kılıç bırak abi. Evet, yirmi akçeye. Birazcık yemek alalım ki biraz beli doğrulsun bizim şeylerin. Şimdi Lezalit'çim. Ee, yeteneklerin hakkında bana ne anlatabilirsin? Ee, karizmanı şöyle şey yapalım. dokuzlayalım. Güzel. Bir de tekelli hünerlerini arttıralım. Evet. Dur dur dur. Ee, tamam boş ver. Ee, double click attık yanlışlıkla demin. Şimdi şurada bir save al abi. Kıbrıs'a bir girelim. Konağımıza bir gidelim. Orada eminim ki muhasebeci falan vardır ki aynen var. Ee, orada şimdi burada e, fethettiğimiz akçeyi bir çekelim. Bir kullanalım onu. Ee, hazine. Evet bakın. Ee, borcumuz var. Hazineden para almak istiyorum. beş bin, iki bin, beş yüz akçede kalsın şimdilik. Bir şey olmaz. Ee, hemen abi ilk başta asker upgrade'lerimizi yapalım, tamam mı? Buradan Yeniçeri okçularımızı, Bizans nişancılarımızı, e, zırhlı Yeniçerilerimizi e, halledelim. Şu şekilde telefonla şey yapalım. İki Yeniçeri yapalım. Ee, buradan delileri tımarlı spy yapıyoruz. Acemi olanlarında kemankeş yapıyoruz. kırk sekiz adet kemankeş bu arada bayağı iyi. Ee, hemen buradan e, yeteneklerin e, hakkında bir görüşelim diyelim. Ve sana ne verebiliriz dostum? Yağma, atlı okçuluk falan sana gerek yok zaten böyle şeyler. Şundan bir tane verelim. Bir de silah ustası verelim. Silah ustası da biraz artsın ki e, biraz daha toparlansın çarı. Benim karakterimde ne var? Benim karakterimde aa zeka. Dur zekayı bir tane daha verelim hemen. Buradan iknayı altılayalım. Belki e, yanımıza lord falan çekebiliriz. Bu bizim için gayet iyi olur. Şu an Kıbrıs e, bizim elimizde ve diğer adam ne tarafta? O önemli. Şu an o diğer adamı bir bulalım. Yeniçeri okçu sayımız elli altıya tekrardan çıkıyor bile. Çok iyi. Şu iki yağmacıyı bir buraya bırakalım abi. Birliklerin bir kısmını buraya yerleştir. İki yağmacıyı buraya bırak. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Lezel, bak ben ilk başta şunu söyleyeyim. Ee, madem Timur gibi oynuyoruz şu an. Bari karakterlerimizi de ona karakterleri de yani derebeylerimizi de ona göre halledelim. Şimdi sabah oldu. Şuna bir gir.
Yine karşılaştık. E, teslim ol ya da geber. Düşmanı hücum et diyelim. E, burada bu adamı ilk başta bir indirelim. Şimdi ilk başta Yeniçeri okçularını şöyle tepeye yerleştir abi. Süvariler, e, şurada durabilir. Piyadeler, aha dur yanlış yere tıkladık. Piyadeler de, piyadeler de şöyle önde dursun. Tamam mı? Okçular, e, şuraya doğru gelin. Hayır, piyadeler burada, piyadeler burada, piyadeler burada. Okçular, e, şurada. Aynen. Okçuları öne alalım. Süvariler de beni takip eder. Şimdi okçularımız bir öne çıksın. Süvarileri kendi yanımıza çekeriz. Piyade F iki F dört diyelim. Piyade, piyadelerimiz yakın dursun. E, okçularımız gayet iyi pozisyonda. Süvariler beni takip etsin. Gelin bakalım baba yiğitler. Şöyle, e, düşmanın önüne doğru bir ilerleyelim. Piyadelerimiz peki kaç adet var? Piyadelerimiz kaç adet var? Cevabını hemen veriyorum. Yok. <laughs> Evet, süvari, e, evet, Tımarlı Sipahiler arkamda şu an. Tımarlı Sipahileri sırtıma aldım. Bu şekilde düşmana doğru bir taarruz gerçekleştiriyorum. Daha vuramadım. Elim soğuk, elim soğuk. Olur o kadar. Eli, olur o kadar ya. Şöyle bak vurdum. Bizim Tımarlı Sipahi agalar da burada etrafını sardı düşmanın. Kanattaki, e, süvarilerini burada yiyoruz. E, sadece kalkanı tutmak yerine azıcık da vursaydı adamlara bizim Tımarlı Sipahiler iyi olabilirdi. Bak adam bana vuruyor mesela. Tamam, bunu indirdik. Şimdi şöyle kanattan azıcık erite erite adamları, e, alıyorum ve bu biz, bu lordları mı diyecektim, değil değil. Bak, e, bir Tımarlı Sipahi indirmişler. Şurada, aa, ben niye vuramıyorum? Bayağı kötüyüm şu an. Bayağı kötüyüm. Bayağı kötüyüm. Bayağı kötüyüm. Şunu indirelim. Bizim peki Yeniçerilerimiz nerede? Burada. Hmm, düşman bu tarafa doğru geliyor. Biraz kötü pozisyonumuz. Biraz kötü pozisyonumuz. Şimdi Allah var. Çok da iyi bir pozisyonda, e, savaşa girememişiz ve ben muharebe boyutunu yükseltmiştim lan. Vallahi muharebe boyutunu yükseltmiştim. Kaydetmemiş oyun. Onu vuramadık bu arada. Vursaydık iyi yürü. Süvarilere hücum emrini vereceğim. Bu arada muharebe boyutunu yükseltmiştim ama yükselmemiş. Tekrardan yükselteceğim. O konuda merak etmeyin. Ve şuradan indirebildiğimizi indirelim abi. Ve okçuları da şuraya doğru çekebilirsek piyadeleri de şöyle ilerletelim ordularımızı ki sıkıntı yaşamayalım abi. Bunu da sırtından indirdim. Bizim, e, Tımarlı Sipahiler de burada, e, düşmanla cenk etmekte. Burada bir feodal şövalye var galiba. A, Bizans süvarisiymiş. E, ha yok, ben Lord'muş lan, Lord'muş. Aynen. Lord'u ben indirdim demiş. Çok iyi abi. Lord'u indirmemiz bayağı iyi oldu. E, burada Yeniçerilerimiz düşman süvarisiyle takışmakta. E, hemen biz burada Yeniçerilerimize destek verelim. Bir zırhlı Yeniçerim bayıldı mesela gözümün önünde. Onu gördüm bayılışını. Çok içime oturdu. Bir Yeniçeri de Derben... Ha, yok. Derbentçi tarafından. Aa, diğer Derbentçi var karşıda. Aa, üzüldüm bak. Aa, Lezalit'e bak. Uy, yalnız Lezalit çok sağlam duruyor lan. Bak Lezalit çok sağlam duruyor. Herkese hücum emrini vereceğim bu arada. Ee, düşman şu an... Gerçi düşmanı... Ee, hayır abi, hayır, hayır vazgeçtim. Yeniçeri okçuları şöyle. Piyadelerimiz de şöyle dursun. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. E, formasyonu bozup fazladan kayıp vermeye gerek yok. Yeniçeri okçularının, e, cover'ı altında, Yeniçeri okçularının, e, koruması altında burada muharebeyi başarılı bir şekilde atlatalım. Tımarlı sipahilerimiz hala hayatta gördüğüm kadarıyla. Tımarlı sipahilerimizden iyi verim alıyoruz. Şöyle piyadeleri birazcık daha öne çekebilirim.
Lezalit babam falan da buralarda. Bu Akıncı. Akıncı güzel. E, şimdi Kıbrıs'ı secure'lamak için e, ben yüz kemankeş koymayı planlıyorum. Yani şimdi Yeniçeri okçusu bile gerek yok bence ya. Çünkü abi çok e, şey yani hani Kıbrıs'a gelip kimsenin kuşatma yapacağını sanmıyorum ki başkentimi de buraya alacaktım fakat e, başkentini buraya taşı diye bir şey göremedim açıkçası. E, onu bilmiyorum nasıl yapacağımızı. Şimdi şu adamlardan da az kişi kalmış. Aslında harbiden hücum verebiliriz. Adamlarda adam kalmamış çünkü. Bak şurada bir iki Varek muhafızı var. Şurada bir Tımarlı Spy'im var galiba ya da Kapıkulu, ikisinden biri. Bakayım. Tımarlıymış. Evet, onu kurtardık. Tımarlı Spy'lerimizi de kurtardık. Burada bir son bir adam. Son bir adam abi. Ona da e, ilerleyelim burada. Bak şurada bir Varek muhafızı kalmış tek başına. Ve bizim Yeniçeri okçuları da anasının şeyinden vurdu adamı vallahi. Helal olsun. Burada Kıbrıs Krallığı'nın tehdidini tamamen ortadan kaldırdık. Ee, iyi savaştın, gitmekte serbestsin diyelim. Adamı yollayalım abi. Güzel ve burada evet ağaçlar bug'a girdi. Abi bilmiyorum ya bu e, mod eskisinden daha da sıkıntılı, öyle söyleyeyim size. Nasıl olacak bu böyle bilmiyorum yani şu an için. Ee, en azından şöyle yapalım. Birliklerin bir kısmını buraya yerleştir diyelim. Ee, buradan verelim şöyle bir e, kırk, kırk Yeniçeri okçusu. Tamam mı? otuz tane de kemankeş verelim. Birazcık burası bir dursun abi. Hatta bir yedi tane de kapıkulu piyadesi verebiliriz. Yağmacıları şöyle geri çekelim. Tekrardan koyalım. Ee, Bizans usta nişancı bak. altı adet de Bizans usta nişancı koyalım buraya. Ee, buraya da şu bunları bir koyalım abi, tamam mı? Akıncı. Akıncı bende kalabilir. Ulufeci de bende kalabilir. Ee, Yeniçeri okçularımız, zırhlı Yeniçerilerimiz falan burada dursun. Başkentini e, buraya nasıl taşıyacağım abi ben? Şu ayrıl bir save al bakalım. Abi tüm ağaçlar gene bug'a girdi değil mi? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, Sparta Kalesi mi? Buranın ismi Mora Kalesi değil miydi ya? <laughs> Ne zaman Sparta Kalesi oldu? Neyse, Kıbrıs'ı fethettik. En azından bunu şu an e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ve şuradaki gidip deniz yağmacıları bölgesini bir halledelim mi abi? Çünkü deniz yağmacılarının oradaki bölgesi bize çok büyük sıkıntı çıkartacaktır eminim. Ee, şurada kaydedelim. Ve burada alabileceğimiz bak mesela Adana Kalesi kime ait? Memlük. Karaman Kalesi Memlük. Oo, Memlük. Memlük bayağı ilerliyor. Kıbrıs tarafı evet elendi. Tarafımızca Kıbrıs şu an dünyadan silindi. Bu bizim için mükemmel bir haber. Ee, kesinlikle şuradaki sal- saldırdık, e, saklandıkları yere saldıralım. Köy gelişimi çok önemli. Ee, köy gelişimini engeller abi bu ve zırhlı Yeniçeriler, Lezalit falan yanımda. Ee, hemen şey yapmak istiyorum aslında. Lezalit'e direkt bu şekilde bile e, bir krallık kurdurabilirim. Baksanıza elindeki baltaya. Çok güzel duruyor. Aa, şey yapalım ama. O baltayı kendime <laughs> o baltayı kendime alayım. Ya da Lezalit de kalsın mı ya? Bilemedim. Şöyle bir e, ok atalım diyeceğim de o adamın şeyi var abi, kalkanı var. Hiç uğraşmayalım. Biz şuradan gelenlere bakın. Ama bu adamların da kalkanı var ha. Bunlar direkt deniz yağmacısı ya. Sağlam bu adamlar. Şöyle gelenlere oklayalım abi. Yeniçeri okçularım da var yanımda gördüğüm kadarıyla. Ee, bunları rahatça indiririz abi. Bakın baksana abi. Hayvan gibiler abi. Vallahi Osmanlı askerleri var ya, şu modda bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Şu modda bayılıyorum şu askerlere.
Bak Lezalit oğlum, Lezalit çok sağlam duruyor ya. Yok ben direkt Lezalit'e bir tane kask verip yollayacağım abi. Baksana mükemmel ya. Bak şurada bir deniz e, yağmacıları da yüksek tier bir adam var galiba. Ona bir ok tutturabilirsek diyeceğim de Yeniçeri okçuları bizim yerimize hallediyor bunu. üç yüz elli okçuluk becerileriyle gerçekten muazzam bir performans sergiliyorlar. Ve arkamda da bir lavuk var. E, arkamda bir iki lavuk var. Bunları atayım da bari gelsin. İşte lan gel gel. Sen nasıl tutturamıyorsun ya? Şurada gelen agaya sıkalım. Ama aldı eline şeyi. Fırlatma silahını bana atıyor ki attı bu arada ve shift tuşum bozuluyor galiba yavaştan. Oğlum geliyor he, adam geliyor. Gelmeye devam ediyor ve evet o bana tutturuyor ama ben ona tutturamıyorum. Şu mesafeden aha kafasına. Nasıl tutturamıyorum lan? Kafasına vurdum. Ee, şurada bir lavuk var. Ee, hop şöyle bir tane daha. İndirdik mi? Okçuluğumuz iyi iyi. yüz seksen iki oldu bile. Bizim orada Yeniçeri agalar onları hallediyorken ben de şuradaki çocuğu halledeyim. Ta nereden nereye sıkıyorlar adamlar ve tutturuyorlar ya. Hayvan gibiler vallahi hayvan gibiler. Şuradan bunu da indirdim. Bitti mi lan? Bitmedi galiba hala galiba herhalde. Aa bitti, çok iyi. Aa burada bu e, sığınağı temizleyelim ki köy gelişimimiz güzel olsun abi. altmış bir eşyadan otuz dördünü topla ve ayrıl diyelim şuradan. E, geriye kalanıyla uğraşmayacağım. Hemen e, Konya'ya doğru ilerleyelim. Konya e, önemli. Şurada şehir, şehirden e, aldıklarımızı falan bir satalım. Abi e, valla iyi oldu ya. İyi geliştik. E, benim ama sadece askeri ihtiyacım var. E, şu an en yakın nereden alabiliriz? E, Beyşehir'e doğru ilerleyelim. Beyşehir'den oraya geçelim. E, üzerimize on asker alalım en azından. on asker on askerdir abi. Ve köylerden gelen asker miktarı gerçekten muazzam. Şu erzak tüccarına bir girelim. Ben ilk başta şu Lezalit'le bir konuşayım abi. Lezalit'i bir yollayacağım. E, Lezalit'e hemen ekipmanını bir göreyim abi. E, Varangian Guard'ın şeyi çok iyi abi. Lezalit'e bir tane bot. Bir tane takke. Ki takkenin daha iyisi var mı? kırk altı. Oo. Şu takkeyi de al abi sen. Çok iyi ya. Vallahi Lezalit çok iyi gözüküyor. Sakat e, zırhlı savaş atı yerine normal bir savaş atı varsa onu vereyim bizim çocuğa diyeceğim de yok galiba. Ya bir şey olmaz. Sakat makat kullan işte. E, ağır, hasarlı ağır yuvarlak kalkanı da var. E, sana bir sorum olacak. Toprak sahibi olmak ister misin? Ee, bir dakika. Şöyle yapalım. Kuzeydeki kaleyi ona vermek istiyorum ama orası şu an benim başkentim olarak sayılıyor olabilir. Ee, o yüzden ilk başta bir şey yapalım. Gidelim oradaki e, askerlerimizi alalım. Ondan sonra e, orayı Lezalit'e verelim.
Buradaki miğferleri falan bir bırakacağım. Ee, bin dokuz yüze kadar satabiliyorum zaten. Şurada yemekler de kalsın. Şu kalkanı da bir bırak. Ee, şey yapalım. Gidelim orada çünkü bizim şu an bildiğiniz üzere bayağı askerimiz var. Ee, evet bu kadarmış. Orada askerimiz var. Ee, oraya asker getirttik biz yüz adet. Onları alalım oradan. Ondan sonra, e, şey yapalım ki şunları da bir, e, yere al diyelim. Şunu bir bırak. Ee, burada başka bu on yedilikler, yirmilikler bunlar bir gitsin. Ee, bu yirmi dokuzluk burada kalabilir. Onun haricinde tamam bunlar, e, kalsın. Şu da gitsin. Güzel abi, güzel güzel. Şimdi Han'a bir gidelim. Belki burada soylu bir yoldaş buluruz. Köle tüccarı, üzerimizde köle var mı? Yokmuş. E, paralı Tatar şeyi falan onlarla işimiz gene yok. E, tümen başına gidelim. Tümen başından şöyle, e, asker takviyesi kaç adet? Vallahi görmedim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Kaç adet almışız? otuz adet başıbozuk almışız. E, bunlardan tımarlı sipahi oluşturacağız. Hemen, e, Uşak köyüne doğru ilerleyelim. Ya da Uşak köyüne değil de Sivrihisar köyüne. Diyeceğim de şuradan geçiş var mı? Yok. Aynen. Mecbur İstanbul'dan dolanacağız galiba. Bakayım. Ha, buradan bir geçiş olmaması kötü olmuş ya. Çok uzun bir yol. E, o zaman Sivrihisar köyüne ilerleyelim. E, zaten şu an, e, güven, güvende, e, Kıbrıs şehrimiz. O yüzden bir sıkıntı söz konusu değil. Hemen Sivrihisar'a ilerleyelim. Buradan askerimizi alalım. E, buradan İznik köyüne. Başıbozukları da direkt deli olarak, e, upgrade'leyelim. Karaman Eri. Ha, bunları, e, nereden aldık ya biz? Neyse Karaman Eri yapalım ya. Karaman avcısından bir şey olmaz. Karaman yiğidi yaparız bunları da. E, onlar çünkü bayağı iyi, e, hatırlarsınız geçen save'den bizi madara etmişlerdi. Vallahi çok sıkıntılı tipler. O kimdi görmedim bu arada ama bana bela, bela çıkaracak bir adam gibi gözüküyordu. Benim üzerime doğru geldi. Evet, e, şu an buralardan asker alamıyorum. Sebebi ne? Bak Osmanlı köylerinin bazıları şu an bana asker vermiyor. Sebebini merak ediyorum. Aha bak mesela burası veriyor. Çok garip. Bazı yerler veriyor, bazı yerler vermiyor. Şimdi Karaman Yiğidi. Uuu, Karaman Yiğidi ya. Direkt Karaman Yiğidi abi. Hiç, hiç gerek yok. Kemankeş bozuk, başı bozuklardan değil. Bunlardan da Tımarlı Sipahi. Güzel, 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 güzel. Konstantiniye'ye doğru ilerleyelim. Ee, buranın hanına bakalım. Belki, e, birini görürüz. Han'da, e, bakalım Music'in falan filan yok abi. Burada da işimiz yok. Arena değil abi. Arena değil. Pazar. Zırh tüccarı desem. Hmm, ne kadar param var? üç bin param var. Ee, kalın bedevi zırhı, cartçurt. Kask bakıyorum kendime şöyle. E, yıpranmış Müslüman kaskı. Abi güzel bir kask bakıyorum ya. Hani öyle sağlam güzel şeyden hani boş bir şey değil, anladınız. Ee, peki şeyi merak ediyorum abi. Bir şehri iki kalesi olan, e, bir adamız. Seni tekrardan görmek güzel, evet. E, derebeyiniz aynen. <laughs> Ee, diyor ki bakarız bakarız sen biraz da savaş falan diyor bize de. Biz daha nasıl savaşalım abi? Biz daha nasıl savaşalım ya? Yapma gözünü seveyim ya Fatih Sultan Mehmet Han. E, Edirne'ye doğru ilerleyelim. Edirne'den, e, bir yoldaş bakalım kendimize. Artık, e, bir yoldaş daha istiyorum ki gezgin kervan muhafızı. Burada da gezgin şair var efendim. Burada da maalesef işimizi göremedik. Enes köyüne ilerleyelim. Hiç gerek yok. Zaten yüz askerimiz var orada. Selanik'e doğru ilerleyelim. Biz rotamızdan şaşmayalım.
Ee, ağaçların bug'lı olması beni de rahatsız ediyor arkadaşlar ama elimden gelen bir şey yok. O yüzden özür dilerim şu an. Ee, bilmiyorum yani yapabileceğim bir şey yok. Bir tane Karaman atlısı yapsam. Ee, bir görmek açısından en azından. Biraz da Kapıkulu piyadesi yapalım. Karaman Alpi buradan Kemankeş, Karaman açısından da Karaman yedi. Biraz Kapıkulu piyadesi yapalım. Hiç piyademiz yok abi gördüğünüz gibi. Tımarlı Spy sayımız falan bayağı iyi durumda ama hiç hiç sıfır şey konusunda. Ee, piyademiz sıfır. O yüzden ee, salmayalım abi bunu. Ve ne kadar askerimiz oldu? Ee, yüz kişilik bir birlik bırakalım da. Bakın Açıya Kalesi'ne bir gidelim. Şu Açıya Kalesi'ne bir hızlıca ilerleyelim. Hop eksi dokuz yüzdeyiz. Nasıl dokuz yüzdeyiz lan? Kıbrıs'tan nasıl vergi gelmedi ya? Abi Kıbrıs'tan nasıl vergi gelmedi abi? Neyse. En azından çok da şey değiliz. Karaman yiğidi yapmaya devam. Buradan bir kemankeş delilerden. Tımarlı Sipahi Karaman Alplerinden güzel bir şekilde şey yapalım. Kapıkulu piyadeleri yapmaya devam. Ee, Ateşkelisimiz de sona ermiş. Evet bu biraz bir e, sıkıntı. Umarım büyük bir bela başımıza gelmez. Birliklerin bir kısmını buraya yerleştir diyelim. Şuradaki acemi olanlarını alalım. Buraya ne bırakayım? Yani almak istiyor muyum hepsini? Gerek yok. Gerek yok. Ee, şuradakileri alabiliriz. En azından satarız bunları para niyetine. Ve ee, evet burayı Açıya Kalesi'ne. Konağa gidelim. Belki e, buradaki başkanla konuşup hani buradan değiştiriliyordur. İşte başkenti şurası yapmak istiyorum falan. Varsa öyle bir şey yapalım. E, ve burayı da bizim sevgili Lezalit'e teslim edelim. Başkan. E, yeni devlet adamı. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. yirmi akçe verelim de. Yokmuş tamam. Abi direkt veriyorum o zaman ya. Komiser. Ee, peki komiser bir şey diyor mu bize bu konu hakkında? Kimseyle savaş durumunda değiliz aynen öyle. Muhasebeci peki bir şey diyor mu? Toprağın vergi oranı, hazine, finansal işler rapor. Yani şey yok. O zaman ee, konuşalım Lezalit'le. Lezalit, ee, bir sorum olacak. Toprak sahibi olmak ister misin? Neresi? Kıbrıs. Ha bak orası başkentim diye veremiyorum. Evet, Sparta Kalesi. Evet, Sparta Kalesi'ni Lezalit'e teslim ettik. Açıya Kalesi maalesef şu an şeyimiz gözüküyor galiba. Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, Sparta Kalesi'ni Lezalit'e verdik tamam. Ee, Kıbrıs Kral e, Kıbrıs'a gittiğimizde tekrar şey yapabiliyor muyuz? Aha sarayını buraya taşı geldi tamam. Tamam tamam tamam. Ee, ne gerekiyor sarayı buraya taşımak için? Aynı şeyler mi? Ee, tamam. Rulo kadife ve şey. Tamam. Fazla erzak tüccarında var mı? Alet. Bir tane alet alacağım. Alete zaten ihtiyacımız oluyor. Ee, bir de rulo kadife onu da geze geze bulacağız artık. Köle tüccarımız var burada. Gezgin adam falan filan. Ee, burada bir hafif Türk süvarisi var.
Ve bir tanesini alalım yüz altmış akçeye. Bir şey olmaz. Ee, hafif Türk süvarisi buradan, e, yükseltilebiliyor mu? Yok. Zırhı çok iyi diye aldım bu arada. Onu da kullanırız. Şimdi, şimdi şöyle yapalım. Bir save alalım burada. Ee, onun haricinde gidip adam aramam lazım benim biraz. O Adana Kalesi'ni falan full almış lan Akkoyunlu. Vay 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 vay. Biz de peki Alanya Kalesi'ni mi alalım? Nasıl yapalım? Peki, e, ilk başta bence bir Urfa'ya ilerleyelim, tamam mı? Bir adam bakalım abi kendimize. Bir lord. Ee, çünkü kendi krallığımızı kurduk artık. Ve Rulo Kadife'de aramayı unutmayalım. Ee, kendi krallığımızı kurduk. Oğlum bayağı iyi para gidiyor ha. Biz bu parayı nereden çıkaracağız bilmiyorum ama iyi kullanıyoruz şu an. Kapıkulu piyadelerini, ee, şey yapmaya devam edelim. Birazcık daha piyade ağırlıklı olalım. Ve burada ne oluyor? Bak burada bizim köylü çiftçiler. Ee, Sırp krallığıyla tamam. Yetişebiliyor muyuz? Köylü çiftçilere yardım edelim. Hem onur monur kazanırız belki. Ee, şurada bizim agalara bir yardım edelim. Şimdi şu an bir lezalitimiz var sadece. Ne oldu lan? Neye çarptım ben? Ha burada bir şey var. Hitbox. Ee, şu an lezaliti, e, verdik. Ama bize şu an daha, e, Rolf lazım, Bahestur lazım falan da filan da. Bayağı adam lazım. O yüzden hızlıca, e, birazcık şehirlerde gezmek istiyorum. Şehirlerde gezelim. E, azıcık hanlarına bir bakalım. Abi şey lazım ya. Hani, e, bayağı lazım. Bir soylu yoldaş. Hemen köy vere köy, köy vere vere köy vere vere halledelim abi. Ve mesela o köy, e, Tarsus köyünü verip sonra bir de, e, bir toprak daha ister misin deyip ka-, e, kaleyi verebiliyorsak öyle yapalım. Daha iyi olur. Ve Karaman'ın son kalan kalesi Alanya Kalesi'ni ben alabilir miyim? E, alabilirim tabii de, e, şey yapabilecek miyiz? Adını siz getirin. E, bir, oradaki, e, Karaman'ın askerleri çok güçlü biliyorsunuz. Onu zapt edebilir miyiz? E, onu düşünmek lazım. Hmm, Derbençi, merbençi bunlara gerek yok abi. Tamam. O bir eşya varmış, onu da alalım. Güzel, burada köylülerimizi kurtardık. Buradan bir, e, Yeniçeri okçusu yapalım. Yeniçeri okçularımızın sayısı yirmi altı. Bak Yeniçeri okçularımızın da sayısı az. E, ona dikkat etmemiz lazım. Hemen bir Urfa'ya doğru ilerleyelim. Belki kendimize bir yoldaş buluruz ki, e, evet zor. Grubumuzun şeyi bitti. Aha! Burada ben, bura benden nefret ediyor şu an ha. E, bura biraz sıkıntı. Hemen buraya hücum verelim. Destek kuvvetler de yetişti diyor. Bura, e, istila altında. Bu Tarsus köyünü hemen benim birine vermem lazım. Bura bana kira mira hiçbir şey vermez. Hatta Lezelit'e verebiliyorsak verelim diyeceğim de Lezelit şu an Allah bilir nerede. E, Ulufeciler falan erkenden ölmese ya bari. Bunlar, e, fena olmayan askerler sonuçta. Tımarlı sipahilerle şu an eziyoruz burayı. Ama, e, evet adamları bir türlü vuramadım bu arada. Benim bir an önce ya kelebek de git de heh. Benim hızlı hızlı burayı ez-, ezip geçmem lazım ya. Ee, biraz fazla adam lazım bize.
Evet, altta battım yanlışlıkla. Nasıl unuturum? Hah, ya Allah'tan geldi. Allah'tan geldi. Vallahi altta battım, çok korktum. Alta batmamam lazım. Alta batmamam lazım. Alta batmamam lazım. Tamam, kendi beynime yerleştireceğim bunu. Evet, bizim çiftçileri e, burada kurtaralım. En azından biraz daha e, ilişkimiz artsın ve her türlü e, bunu kendi köyüm olmasa bile yapardım zaten. Tamam. Şurada iyi ezdik abi. Bu adamlar okçulardan savunuyor kendini. Aslan parçaları ya. Şu kadar zeki olsanız yeter zaten benim kendi askerlerimde. Şu e, bizim çiftçiyi öldürmesin diyecektim ama maalesef yetişemedik galiba ve burada indirdik abi adamları. Mükemmel. Mükemmel. Güzel abi. Bu köyü de burada kurtarmış olduk ve onların daha çok ihtiyacı var diyelim. Burada bize asker bile vermiyor gördüğünüz gibi. Grup e, burada acemi olanlarından bir kemankeş yapalım. Kemankeş sayımız da seksen yedi bu arada ha. Bayağı iyi. E, Akkoyunlu buraları full mahvetmiş. Aslında Akkoyunlu'yu savaşı yendik. Burada free kale de farmlayabiliriz. Bakın Adana Kalesi falan bomboştur yüksek ihtimal. yüz elli adam. Gerçi yüz elli adam iyi de bizim Yeniçeri okçusuna ihtiyacımız var. Paraya ihtiyacımız var. Ve bir derebeyi e, ayarlamamız lazım. Hmm, bu Maysaf köyüne bir ilerleyelim. E, Masyaf köyüne. E, köylerden erzak satın al diyelim. Evet, erzak yok köylerde, şaka gibi. Hemen e, abi şu an kimseyle savaşta değiliz. Ufak tefek şeylerden bir şey olmaz diyelim. Ve özellikle Han'ı bir kontrol edelim. Abi lütfen soylu bir yoldaş. Deşavi var. Aha, Arti dayı. Arti dayıyı alırım. Katrin var. Varek muhafızı var. Deşavi var. Ee, dur. Var mı yerimiz? Aa dur. Hemen abi bir tane e, acemi askeri atalım. Dur şunları bir kemankeş yap. Para bitti. Aha zort. Vallahi zort. E, Arti dayıyı da alamayacağız. Nasıl yapacağız? Buradan mecbur bir şeyler satmamız lazım. Ee, yani yavaştan bir savaşa girmemiz lazım ya. Öf, parasızlık çok zor bu oyunda ya cidden. Artidayı'yı bile alamıyoruz şu an. Neden? Ee, şeyimiz yok. Şuradan ee, çatlak kalkanları falan bir bırak. Buradan tekerli silahlar, kılıç mılıç. En azından Artidayı'yı alalım lan. Battal kılıç falan bak bunlar iyi silahlar aslında. Yani bunları satmak bırakmak istemiyorum. üç yüz akçe ama Artidayı dört yüz akçe istiyor değil mi? Yani ee, şu an en mantıklı şey savaş ilanında bulunmak gibi gözüküyor. Ee, Artidayı e, sonra da alırız deyip şöyle Diyarbakır'a doğru bir gitsek. Abi şöyle bir ufak tefek şeylerden bir şey olmaz deyip mecbur yapacağım. Ee, gezgin mezgin burada çiftçi var. Kervan muhafızı falan var. Abi bana yok mu bir yoldaş ya? Musul. Aha Musul. Musul. Musul'da bulacağız. Musul'da bulacağız. İnanıyorum. İnanıyordum. Köle tüccarı var. Ee, paralı Tatar falan. Ya bu kadar gezip vakit kaybetmek istemiyorum. Ee, hem sizin için hem de kendim için. Şurada bir e, soylu yoldaş istiyorum sadece. Onu da vermiyor oyun. E, Unable Open Texture bilmem ne. E, aman diyeyim abi sıkıntı çıkmasın da.
Ee, o zaman arkadaşlar nasıl yapalım biliyor musunuz? Ee, ben video dışı gideyim birkaç tane yoldaş bulayım abi. Çünkü bu çok uzun sürer. Videoda sizi sıkmak istemiyorum. Bir sonraki bölümde e, buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Ve e, ben giderim azıcık adam bulurum abi. Birazcık yoldaş lazım bize. E, toparlarız kendimizi. Gideriz bir belki Karaman'ı fethederiz. Karamanoğulları, e, Karamanoğulları nerede? Aynen Karamanoğlu Birliği, şey, Beyliğini şuradan sileriz. Alanya Kalesi'ni fethederiz. Bakarsınız belki e, Memlü'ye veya Akkoyunlu'ya savaşlarında buralardan biraz büyümeye çalışırız. Bakarız e, duruma göre birazcık yoldaş toplayalım da gerisine bakarız. Buraya kadar vaktini ayırıp beni dinleyen izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.